This time it told me. Bu sefer bu ayet bana dedi. Konuşma cümleleri burada tırnak içerisinde olduğu için geçmiş zamanda değil. Consider, düşün demek. Consider life from the point of view of ever living and self-subsistent one. The point of view bakış açısı demek. Yani bakış açısından hayatı düşün. Hangi bakış açısı? O da bununla geliyor. The ever living, high, self-subsistent, subsistent devam eden demek. Self kendi, kendi devam eden zat biri diyor. Bu kayyum demek. Zatında Cenab-ı Hak kayyum malum. Yani hayy kayyuma bakan yönüyle hayatı düşün. Who gives you life? Ki o sana hayat veren hayy kayyumun bakış açısına göre hayata bak. Hayatı düşün. So, sıfat yok sonrasında. Bakın burada da böylece bu nedenle manaları veriyor bu şekilde. Burada da böylece. Şimdi ayet bunu deyince sonra böylece baktım. I looked. Evet, looked. Sese odaklanıyorum, harflerle yorulmuyorum. Ve böylece baktım ve gördüm. And I saw that. Evet, ki gördüm ki. Ondan sonra zaten if only one aspect of my life looked to me, a hundred looked to the ever living and self-subsistent one. Aspect hayatımın bir cephesi. Aspect vecih, yüzey, yön demek yani. S S manası da veriyor bu Türkçe'de if clause. Yani hayatımın bir yönü bana bakıyorsa yüz parçası da Zat-ı Hayy Kayyum'a bakar. And if yine aynı benzer yapı geliyor. Bu sefer sonucu itibariyle, yani hayatın ürettiği sonuç itibariyle, of its results, onun sonuçlarının iki virgül arasında ekstra, yani bu yönüyle bakacağım. One looked to me, hayatın sonucu itibariyle biri bana bakarsa, a thousand looked to my creator, bin tanesi yaratıcıma bakar diyor. Sonra since this is the case, bakın bunun hepsi madem durum budur, vaziyet budur. Since madem manası veriyor. This is the case. Case hal, durum, vaziyet. Madem durum budur, to live for one instant, bir an için yaşamak. To live for one instant within the bounds of divine pleasure. Divine pleasure Cenab-ı Hakk'ın rızası demek. Yani Cenab-ı Hakk'ın rızası dairesi içerisinde demek burası. Bound, sınır, divine pleasure, rıza ilahi yani. Rıza ilahi dairesi içerisinde bir an yaşamak, to live is sufficient. Yeterlidir. A long time, uzun bir zaman, is not required. Lazım değildir. Gerekli değildir. Required gerektirmek. This truth may be explained in four matters. Matter kimyada madde manası veriyor. Günlük hayatta da mesele manaları veriyor. What is the matter? Mesele nedir? Burada da dört mesele içerisinde izah edilebilir bu hakikat. Anyone who is not dead or who wants to be alive Canlı olmak isteyen veya ölmek istemeyen herhangi biri, istemeyenler. Should seek, araştırmalı. Seek, research, araştırmak, melimalı manası araştırmalı. The nature and the reality of life. Hayatın hakikatini ve fıtratını, hayatın tabiatını ve gerçeğini araştırmalı. And it is true rights ve gerçek haklarını in those four matters, o dört mesele içerisinde they will find, bulacaklar. Them dediği the nature and the reality of life and its true rights. Onları bulacak and be raised to life ve hayata yükselecek. Yani canlanacak. A summary is this. Özeti budur. Burada ayrı bir yapıyı öğreniyoruz. İngilizcenin bize sağladığı şu da fosforlu olacak. Şimdi more tek başına daha fazla demek, the article. Ama the more the more kalıpları var. Türkçe'de bu nasıl söyleniyordu? Yani hayata hayat oldukça bu da böyle olur diyordu. Ama burada the more life looks to ever living and self-subsistent one. Hayat zatı hayy kayyuma baktıkça veya daha çok baktıkça and the more belief becomes the life and spirit of life ve iman hayat ve hayatın ruhu oldukça the more, bakın yine altta da geliyor, and the more becomes perpetual. Perpetual daimi demek, yani bakileşir ve o da o derece bakileşir diyor. It becomes buradaki hayat. Hayat bakileşir. Daimi, daimiyet kazanır. And produces, üretir. Enduring fruits. Enduring kalıcı. Enduring fruits kalıcı meyveler verir. Üretir. It also becomes so elevated. Yani öyle yücelir ki that. Hayat öyle yücelir de also D D manası veriyor. Şimdi bunlar olurken onun katmanları anlamında. It also becomes so elevated that o kadar yücelir ki it receives, alır, kabul eder. The manifestation of eternity. Sonsuzun tecellisine erer. Böyle de olunca no longer artık demek. No more artık. No longer artık demek. It no longer looks to the brevity or length of a lifetime. Bu ömür demek. Yani bir ömrün uzunluğuna veya kısalığına artık bakılmaz diyor. Rabbim öyle bir ana muvaffak eylesin her birerlerimizi. Burada şu kalıbı öğrenmiş olmak zaten günün hissesi adına yeterli Allah'ın izniyle. Yine bakın özne, hemen arkasından fiiller geliyor. The more life looks, the more belief becomes, the more it becomes, yine aynı yapı. Şurası the more buraya da hitap ediyor. The more produces.